Adana Havalimanı'nda şüphe üzerine açılan iki sandıktan 1085 tane gümrük kaçağı cep telefonu çıktı. Değeri 1,5 milyonu bulan telefonlara el konuldu. 6 kişi hakkında işlem yapıldı.
Açılan her sandıktan yüzlerce cep telefonu çıktı. Görüntüler Adana Havalimanı'ndan. Gümrük muhafaza ekipleri içinde bilgisayar tamir makineleri bulunan sandıkların ağırlığından şüphelendi. Hong Kong'dan gelen 3 sandık X-ray taramasına alındı, detaylıca incelendi.
Bir şey görebildik mi?
Evet amirim, cep telefonu olabilir.
Şüpheler doğruydu. 3 sandık açıldı. Sandıklardan 1085 adet cep telefonu çıktı. Telefonların değerinin 1 milyon 477 bin TL olduğu açıklandı. Sandıktan çıkan bilgisayar tamir makineleriyle cep telefonlarına el konuldu. Tamir makineleriyle cep telefonlarına el konuldu. İthalatçı firma yetkilisi 6 kişi hakkında işlem yapıldı.
Adana'da yeni kurulan